Doğu Timor ya da resmi adıyla Doğu Timor Demokratik Cumhuriyeti, Güneydoğu Asya'da Avustralya ile Endonezya arasında yer alan bir ada devletidir. Tek sınır komşusu Endonezya'ya bağlı Batı Timor'dur. Malay takımadalarına bağlı Küçük Sunda Adaları'nın bir parçası olan Timor Adası bu takımadanın en büyük adasıdır. Timor Adası Batı ve Doğu olmak üzere iki ana kısmı kapsar. Batı Timor Endonezya'ya aittir, Doğu Timor ise bağımsız bir devlettir. Bölge halkının kökenleri Güneydoğu Asya ve Avustralya'ya dayanır. İlk başlarda göçen çok küçük halk nesilden nesile dalga dalga büyümüş ve halk kalabalıklaşmıştır. on altıncı yüzyılda Portekiz kolonisi olan Doğu Timor asırlarca Portekiz Timor'u adıyla Portekiz'e bağlı kaldı. Portekiz dört yüz yıl kadar adayı idaresi altında tutmasının ardından Karanfil Devrimi ile birlikte bölgeden çekildi. Ülke yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz yetmiş beşte bağımsızlığını ilan etti. Ancak dokuz gün sonra Endonezya tarafından işgal edilen Doğu Timor, Endonezya'nın yirmi yedinci vilayeti oldu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Endonezya bölgenin kontrolü üzerindeki iddialarından vazgeçti ve yirmi Mayıs iki bin ikide Doğu Timor tekrardan bağımsızlığını kazandı. Doğu Timor, Güneydoğu Asya'nın Katolik çoğunluklu nüfusuna sahip iki devletinden biridir. Doğu Timor'un adı Portekizce ve Malayca kelimelerin bir kombinasyonundan gelir. Timor kelimesi Malayca Timur kelimesinden türemiş olup Doğu anlamına gelir. Doğu Timor ifadesi ise Doğu Doğu gibi bir anlam taşır. on dört bin sekiz yüz yetmiş dört kilometre karelik yüzölçümüne sahip olan Doğu Timor'un başkenti ve en büyük şehri Dili'dir. Ülkenin en yüksek noktası iki bin dokuz yüz seksen altı metre ile Ramelau Dağı'dır. bir milyon üç yüz elli dört bin altı yüz altmış iki kişilik nüfusu olan ülkenin resmi dilleri Tetum ve Portekizcedir. Ayrıca ülkede on beş farklı bölgesel dil konuşulmaktadır. Nüfusun yüzde kırkını Tetum, yüzde yirmisini Mambai, yüzde dokuzunu Tokodede, yüzde yedisini Galoli, yüzde altısını Kemak, yüzde beşini Bunak halkları oluştururken geriye kalan yüzde on üçünü ise diğer etnik gruplar oluşturmaktadır. Nüfusun yüzde doksan sekizi Hristiyan, Yüzde biri Müslüman ve geriye kalan yüzde biri ise diğer dini inanışları benimsemektedir. Ülkede ortalama yaşam süresi altmış sekiz yıldır. Bu oran erkeklerde altmış altı, kadınlarda ise yetmiş yıldır. Okuryazarlık oranı yüzde altmış sekiz civarındadır. Doğu Timor çeşitli bitki ve hayvan türlerine ev sahipliği yapar. Ülkenin iç kesimlerinde ve doğusunda yoğun yağmur ormanları bulunur. Bu bölgelerde palmiye ağaçları, epifitler ve orkide gibi çeşitli bitki örtüsü bulunmaktadır. Ülkenin batı kesimlerinde daha kurak iklim koşulları bulunduğu için savanlar ve bozkırlar görülür. Burada daha düşük boylu ağaçlar, çalılar ve otsu bitkiler hakimdir. Doğu Timor'da tropikal ormanlar çeşitli kuş türlerine, böcek çeşitliliğine ve bazı endemik memeli türlerine ev sahipliği yapar. Ormanlarda yaşayan hayvanlar arasında tukanlar, papağanlar, kuskuslar, maymunlar, cüce su aygırları ve cüce gergedanlar gibi türler bulunur. Suda yaşayan hayvanlar açısından Doğu Timor'un kıyılarında mercan resifleri, balinalar, yunuslar ve çeşitli balık türleri bulunur. Doğu Timor'un ekonomisi çeşitli faktörlerin etkisi altındadır. Ülke, Timor Denizi'ndeki zengin denizaltı petrol ve gaz rezervlerine sahiptir. Bu kaynaklar ülkenin ekonomisine önemli bir katkı sağlar. Ayrıca tarım da Doğu Timor'un ekonomisinde önemli bir rol oynar. Ülkede tarım genellikle pirinç, mısır, kahve, kakao, vanilya gibi ürünlerin yetiştirilmesine dayanır. Doğu Timor'un turizm potansiyeli bulunmasına rağmen bu sektör henüz tam olarak gelişmemiştir. Ülkenin doğal güzellikleri, tarihi ve kültürel zenginlikleri turizm açısından potansiyel sunar. Ancak ülkedeki yetersiz altyapı turizmin büyümesini engeller. Ülkede kullanılan para birimi Amerikan dolarıdır. Ayrıca Doğu Timor sentavosu madeni para olarak kullanılmaktadır. Ülke nominal gayri safi yurt içi hasılaya göre yüz seksen sekiz ülke arasında yüz yetmiş ikinci sıradadır. Bu rakamlara göre ülke Asya'nın en fakir ülkesi konumundadır. Kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılaya göre ise ülke yüz elli dokuzuncu sıradadır. Satın alma gücü paritesine göre yüz yetmiş beşinci, kişi başı satın alma gücü paritesine göre ise yüz elli yedinci sıradadır. Bu rakamlara göre Doğu Timor, Asya'nın ve dünyanın en fakir ülkelerinden biridir. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.